Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Takımlar şu anda yeşil çimlerin üzerinde. Maçta ilk düdük sesi, Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçı başlıyor. Kozlowski karşısında Oğuz Aydın. Fred bekletmeden orta. Kafalardan sekti. Anderson Talisca baktı kaleye. Talisca vurdu dışarıya. Anderson Talisca. Orta geldi. Top boşta kaldı. Gol şansı. Kale alanında karambol. İrfan Can. Top İrfan Can'da kaldı. Osayi Samuel koşu yaptı. Lungoyi savunmasına yardımcı Lungoyi. O gün Kozlowski önünde boş bir alan buldu. Bu kez de Gaziantep Futbol Kulübü için hızlı atak şansı. Ceza sahasında tehlike. Vuruş geldi, dışarı gitti. Sorescu. Anderson Talisca. Talisca vurdu dışarıya. Bir deneme daha. Anderson Talisca. Christopher Lungoyi. Lungoyi ceza sahasına girdi. Lungoyi, Osayi. Lungoyi yerde. Top oyun alanında kaldı, çıkmadı. Lungoyi bu pozisyonda yerde kaldı. Yusuf. Oğuz uzaklaştırdı. Semih. Talisca. İrfan Can pasını aktardı. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri aktardı pasını. Talisca! Anderson Talisca! Kupada gollerine devam ediyor Talisca. En-Nesyri ile gol sevincini böyle yaşıyor. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Talisca, İrfan Can, En-Nesyri atağı başlatan Talisca sonlandıran da isim oldu. Hızlı çıktı, etkili geldi, golü buldu Fenerbahçe. İrfan Can. İrfan Can Kahveci topu aldı. İrfan Can Ertuğrul arkasında kaldı. İrfan Can gidiyor. Baktı içeriye, çevirdi topu. En-Nesyri! Harika bir gol! Olağanüstü bir gol! Süper bir gol! En-Nesyri atmaya devam ediyor. En-Nesyri hava yolları attı bu kez. Ama kafayla değil, dömi voleyle.
Gollerine devam ediyor Fenerbahçe'nin faslı yıldızı. Ne gol attı ama İrfan Can getirdi. Adeta kargoyu adrese teslim etti. Harika bir vuruş. Akrobatik bir gol Youssef En-Nesyri'den. Çok formda, çok güçlü, çok diri Youssef En-Nesyri. Kozlowski, Fred, Talisca, baktı kaleye, Talisca! Nefis bir golde Anderson Talisca'dan 3-0. Yerden yakın direğe ip gibi gitti top. Fenerbahçe farkı 3'e taşıyor. Maçın hakemi Yasin Kol'a itirazları var. Kozlowski ve Fred bu pozisyon sonrasında itirazları oldu Gaziantep'li oyuncuların. Devam dedi Yasin Kol. Fred'den Talisca'ya. Talisca'dan yakın direğe. Gaziantep Futbol Kulübü 0, Fenerbahçe 3. Yedek kulübesine kartlar çıkıyor değerli izleyenler bu esnada. İtirazlar devam ediyor Gaziantep cephesinde. Yusuf. En-Nesyri şık bir pas. Oğuz top oyunda tuttu. Oğuz Aydın. Oğuz gidiyor. Oğuz ceza sahasında çekti sağına, pasını aktardı. Gelişine bir vuruş dışarıya. En-Nesyri destekleyen Fenerbahçe taraftarları da ekrana yansıdı. Bu arada ön bölümde baskı var. Çağlar ve Boateng gözler maçın hakeminde, karar out. Penaltı beklentisi var Gaziantep'li oyuncuların. Yasin Kol'un etrafı Gaziantep Futbol Kulübü oyuncularıyla sarılı ve Ömürcan'a da sarı kart çıktı. Gözler maçın hakemindeydi. Devam dedi Yasin Kol. Pozisyonda yeniden ekrana geliyor. Maxim ön bölüme doğru. Arkaya açılan top İrfan Can. İrfan Can'a Eğribayat. Kale ağzından çıkardı golü. Çok önemli bir kurtarış İrfan Can'dan. Skriniar'dan bir de çalım. Top kaybı. Faul bekliyor Skriniar. Oyun devam ediyor. Kalabalık geldi Gaziantep Futbol Kulübü. Ömürcan. Sağda Doben var, bıraktı ona. Doben'den içeriye Kozlowski. Kaleyi düşündü İrfan Can. İrfan Can'dan üst üste kurtarışlar. Az önce Ertuğrul'a, şimdi de Kozlowski'ye gol şansı tanımıyor İrfan Can Eğribayat.
Atağın devamında çaprazda Kozlowski. Osayi Samuel. Top kaybı Osayi'den. Lungoyi. Lungoyi pasını aktardı. Doben bıraktı. Lungoyi vurdu İrfan Can. Orta geldi. Top boşta kaldı. Gol şansı ağlara gitti. Gol. Husic attı. Gaziantep Futbol Kulübü farkı 2'ye indiriyor. Kullanılan korner Husic'te kaldı ve bu kez İrfan Can Eğribayat tabii ki yapacak çok fazla bir şey yok ve topu ağlara yolladı Husic. 3-1.
Gaziantep Futbol Kulübümüzde golümüzün sahibi 51 numaralı formasıyla Ahmet.
Dušan Tadic En-Nesyri indirdi. Talisca dışarı vurdu. Saint-Maximin'den pas Oğuz Aydın. Oğuz baktı arkadaşlarına. Koşu geldi Saint-Maximin'den. Dzeko'dan içeriye. Oğuz bıraktı. Gol şansı top ağlarda gol. Kostic. Filip Kostic atıyor. Fenerbahçe dördüncü golü buluyor. Gaziantep'te fark yeniden 3'e çıktı. Nefis bir pas örgüsü Fenerbahçe'den. Halkanın son ismi Filip Kostic. Muhammed serbest vuruşu kullandı. Arka bölüme doğru. Gol şansı ama çok kritik hamle Skriniar'dan. Maxim'den Verkaç. Muhammed. Şut şansı, top dışarıda. Kenan Kodro vurdu. Top dışarı gitti. Gözler artık maçın hakeminde olacak. Jose Mourinho da son düdüğü bekliyor. Yasin Kol 90 dakika bu kadar diyor. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda B grubunu lider tamamlıyor ve çeyrek finale yükseliyor. Maçın skoru Gaziantep Futbol Kulübü 1, Fenerbahçe 4.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.